Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe mideleri bulandırdı. Bıktık, gerçekten bıktık. Tepkiler arka arkaya geliyor, Acun Ilıcalı iki arada bir derede. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Ayşe artık mideleri bulandırdı. Sosyal medyayı ayağa kaldıran Ayşe Yüksel'e, bıktık gerçekten bıktık yorumları yapıldı. Tepkileri arka arkaya alan Ayşe Yüksel içinse Acun Ilıcalı'nın iki arada bir derede kaldığına dair iddialar gündeme geldi. Peki, Survivor yarışmasında neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Mavi takım ve kırmızı takım arasında ikinci dokunulmazlık oyunu oynanmış ve mavi takım oyunu kazanan taraf olmuştu. Kırmızı takımdan potaya giden isimse Batuhan Karacakaya olmuştu. Ayşe Yüksel'den sonra Batuhan'ın potaya girmesi milyonları şok içerisinde bırakmıştı. Eleme konseyinde ve adada açıklamalarda bulunan Ayşe Yüksel ise milyonları çılgına çevirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasına 1,5 ay sonra katılan Ayşe Yüksel, dışarının nabzını alarak yarışmaya katılması tepkilere neden olmuştu. Ayşe Yüksel, Batuhan Karacakaya'ya potadan korkuyor yorumunda bulununca ortalık çok fena karışmıştı. Ayşe Yüksel bununla da kalmadı ve Batuhan Karacakaya'ya verdi veriştirdi. Kırmızı takıma geçtiği için pişman olduğunu açıklayan Ayşe Yüksel, bütün enerjim çekildi deyince ikiyüzlü yorumları arka arkaya geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Ayşe, gülen yüzüm buraya gelince nedense soluveriyor. Özellikle Batuhan sürekli şikayet etme derdinde. Batuhan suçsuz olduğunu bildiği için sesini yükseltiyor. Suçlu bağırınca suçsuzun ödü koparmış ya, aynı o muhabbet. Kendi sesini yükselterek bizimkini bastırmaya çalışıyor. Başkalarıyla konuştuğu gibi benimle konuşamaz. Sana bu yetkiyi kimse vermiyor, sözlerini dile getirdi. Ayşe Yüksel'in konuda haksız olduğunu dile getirenler ise artık elen kurtulalım yorumlarında bulundu. Tepkileri arka arkaya alan Ayşe Yüksel, gündemi salladı geçti. Eleme potasında olan Ayşe Yüksel'in reytingleri düşürdüğü için bu hafta yarışmadan elenecek isim olacağı konuşuluyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.